Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Ve bugün End City loot'u bulmadan rahat etmiyoruz kardeşim. Hızlı bir şekilde End City loot'unu buluyorum ve yargı dağıtmaya devam ediyorum. Ulan arkadaşlar. <laughs> Ulan şuradan gelene bak. Akasya'nın odunu geldi. Tak tak dedim. Bir tane soyacağız, bir tane böyle bakacağız. Tamamdır. Bunları da yukarı kaldırıyorum. Pat dedim, pat dedim. Bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. Videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve ayrıyeten de şunu söylemek istiyorum. Videoları izleyenlerin %40'ı, %50'si kanaldaki videoları izledikten sonra abone olmuyormuş. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100.000'e doğru gidelim. O plaketi istiyorum. Kafayı yedim. O plaketten alacağım. Sana plaket alacağım Erşen abi. Alın bana. 100.000 play button daha doğrusu. Plaket değil lan. O ne? O plaket neymiş? Bu ne abi? Nilüfer vardı burada. Nilüfer. Ne yaptın birader? Abi bir end city loot. Bak şöyle helalinden bir end city. Hadi şöyle bir gözümüz gönlümüz açılsın, bir end city bulalım da. Şöyle bir yapalım. Soyalım bunun bir tanesini. Tamamdır. Bir tane daha normal kazalım böyle. Oo, bir dostumuz abone oldu. Çok teşekkür ederim. İşte bak bundan bahsediyordum. Abone olun ki coşturalım abi. Durun bir saniye. Durun. Durun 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 durun. What is diamonds diyenler var. Kardeşim what is diamonds falan ama şöyle söyleyeyim ben sana. Bir tanesini solduruyoruz, bir tanesini soldurmuyoruz abi. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Bir tane end city loot istiyoruz be. O kadar ayrıntılı loot yapıyorum ki şu anda. Gerçekten bu ayrıntıların arasında kaybolup gideceğiz be. Bunların hepsini çevir. Tamam. Buna, buna ve buna bakacağız şimdi bir saniye. Buna, buna ve buna bakıyoruz, tamam mı? Ondan sonra bir tane crafting table yapıyoruz. Crafting table'a da bakacağım bu arada. Yoksa olmaz abi. Ya bunu buraya. Ay, va, va. Tamamdır. Güzel. Haydi böyle yaptık. Burayı da buradan getiriyorum. Sen bir git be. Üf. Aman. Şöyle yaptık. Bu neymiş? Abi tamam, camları severiz. Eyvallah da end city loot'u bulmadan olmuyor gerçekten. Ver abi bize loot'u. Ver bize güzel loot. Ver bize tatlı loot. Ulan oğlum. Abi bakın bütün şeylere bakıyorum. İhtimalleri değerlendiriyorum. Demire baktık. Okey. Crafting table. Tamam geç, crafting table'a baktık zaten. Buna bakalım. Sen bir geçmesen de olur. Şöyle bir bakalım. Şunu at, şunu at. Şuna gel. Ulan buna zaten bakmadık mı biz? Bakmamışız. End city loot. End city loot. End city loot. End city loot. Oğlum yok ya. Burada da yok. Şimdi geçiyorum şuradan. Uzun çiçeklere falan bakacağım. Şunlara bir bakalım. Halı. Cam. Yün. Bu da değil. Bu da değil. Şunlara bakalım. Bunda var mı? Abi bunda yok mu? Abi yok be. Vallahi hiçbir şeyde yok. Loot'un L'si yok lan. Şaka mı oğlum bu? Şimdi buradan geliyoruz abi. Ya of! End city loot yok ya. End city loot yok. Hadi lütfen end city loot bulmak istiyorum. Ama böyle verirsen olmaz ki ya. Bir tanesini solduracağız, bir tanesini soldurmayacağız şimdi. Bak al işte. Sol oğlum. Oho. Olmadı ki ya. Olmadı ki kardeşim. Şunu aşağılara doğru ineceğim ben. Buradan bir night vision diyelim. Aşağılara doğru in. Bu ne? End city loot yok.
End city loot yok birader. Vallahi de yok, billahi de yok. Sende var mı? Bir bundan kafa, bir bundan kafa. Abi yok. Bak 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 bak, görüyorsun gelmiyor. Bak görüyorsun gelmiyor bak. Abi nasıl yazık oldu, nasıl yazık oldu var ya. Nasıl yazık bize şu anda bilsen. Abi buna da bakacağız bir. Gerçekten ayıp ya. İstediğimiz loot'u bir türlü alamadık. Af bu ne? Oho. Her şeye bakıyoruz bakmasına da. Olmuyor ki be. Şuna gel, buna gel. Ben ne yapıyorum ya? Ulan creeper kafası. Hadi lan düzgün bir şey. Oho, oho, oho. Buradan geldiyse bitirdim ha oyunu. Bak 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 bak. Kimse de iyi loot olduğunu düşünmüyorum. Ama ben hariç. Şurayı bir getir. Bam bam bam. Bunları böyle bir alalım. Mükemmel bir loot bulduğuma inanıyorum şu anda gerçekten. Mineshaft'in şeyiydi o. Ha buz. Tamam buzdan geliyordu tamam. Tamam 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 işte bu. Keskinlik 5 gelse ya bir de. He nasıl olur, güzel olmaz mı? Uf var ya ne çılgın olur ha. Hadi bir kes 5. Hadi bir kes 5. Diamond yok mu lan? Diamond yok mu oğlum? Aa notch geldi. Notch geldi. Notch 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 notch. Patlama koruması lanet neymiş? Bağlanma laneti. Keskinlik 2. Sonsuzluk dikenler. Peki ama hiç mi diamond'ımız yok buradan peki? Eyvallah diamond veren bir loot değilmiş. Eyvallah alev diyor. Süpürücü kenar falan diyor. Büyülü altın elma diyor. Kullanırız. Oğlum bak buradan kesinlikle diamond geliyordur ya. Vallahi bak. İmkansız lan diamond'ın gelmemesi. O kadarını söylüyorum. Enteresan ya. Loot yok lan. Loot'un L'si yok oğlum. Ana. Ayıptır. Ayıptır be. Notch geldi bir tane daha. He, yok mu keskinlik 5'imiz şöyle? Laps diye bir keskinlik 5. Diamond falan gelmiyor mu gerçekten ya? Ne 5? Ulan birisi 5 yazdı bak. Ne 5 lan? İnşallah kırılmazlık 5'tir. Ha. Şimdi gelelim buraya böyle 40 tane demirimiz var. Bunları böyle bir atalım. Şunları şöyle bir yapalım. Kumlardan da zaten hayır gelmedi ki bize. Burayı da böyle bir atalım. Burayı da böyle bir atalım. Böyle yapalım. Tamamdır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi buralardan geliyorum. O loot'a tekrar bakacağım da. Kardeş o loot güzel bir loot. Eyvallah da. Tamam da. Bizim istediğimiz şey keskinlik 5, meskinlik 5 ya. I found the mother lode diyor. Ne buldun? Birader. Buradaki elmaları alalım. Tamam fazla bir yükleme yapmayalım şimdi dur. Süpürücü kenarlar, ganimetler, yıldırım yönetmesi, dikenleri bu çok pahalı. Alamayız. Yapamayız kardeşim, yapamayız. Anlatamıyorum galiba, yapamayız. Buradan getir.
Diamond gerçekten yok. 5 tane geldi. Buradaki diamond geliyormuş lan. Aleden çehre. Bağlama laneti. 5 tane diamond geldi. Ben loot yapmayacağım. Gideceğim adamlara dalacağım. Koordinatımız kaç? 63'e 14. İyi lan, koordinatımız değilmiş ya, fena değil. Tamam, buradan güzel loot geliyor. Geliyor gelmesine D. D'si şu. Abi diamond çok az geliyor yalnız. Diamond az geldiği için insan bir ulan acaba mı diyor. 3-4 diyelim. Şunu şuradan bir kıralım. Adamlar birbirini yiyor da biz de burada yalnız loot'u yememiz lazım. Loot'u böyle takır tukur çatır çutur yememiz lazım. Buradan gel abi. Kaldı 16 kişi. 31 kişi oyuna başladık. 15 kişi loot'u beğenmeyip oyundan çıkmış. Oyun tarihinin en zor loot'u olabilir bu arada. Çünkü kimsede bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Kitaplar mitaplar full envanterimizde. Ateş koruması, sadakat, alevden çehre 2, savurma. Çok sağ ol ya gerçekten. Gerçekten mükemmelsin ya. Harikasın. Hadi abi, iyi bir loot'a ihtiyacımız var. Ben burada 5 yılda kassam Diamond gelecek, diamond sayısı çok az. Bu şey lan galiba temple loot'u falan filan olabilir. Haydi gidelim. Demir set. Diamond kılıç. Aha lama var lan. Lamadan end city alalım mı? Lamadan bence end city'nin kralını alalım arkadaşlar. Püh, end city'nin kılıcını verdin ama. Bu ne kılıcı kardeşim? At kılıcı mı bu? Alevden çehre falan filan da var. Tamamdır, sıkıntı yok. Aha. Yarım diamondlar falan gördüm. Oğlum sen enç basmışsın. Hayırdır kardeşim, düğüne falan mı gidiyorsun? Gel, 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 gel oğlum. İşte bu kadar. Evet, 4 notch ulan orada bir şeyler vardı da. Aldık mı lan bunun ençlisini? Koruma 4. End city bulmuş bu. He, end city bulmuş ki bu. Vallahi mükemmel oldu. Bir garip oyun ha. Harbiden bir garip oldu. Aha, vallahi insan gördüm. Chestplate'ini almak istiyorum senin. Chestplate'ini almak istiyorum. Senin chestplate benim olmalı. Bir kaldı kafada. Şaka mı lan bu? Şaka mı lan bu? Su mu bırakacaksın? Şuradan gelirim. Su mu bırakacaksın? Hadi canım sen de ya. Totem. Heh, işte bu. Totem. Okey, bunu aldım, bunu aldım, bunu da aldım. Bunları da aldım, şunları da aldım. Tamam abi. Güzel. İki parça daha diamond'a ihtiyacımız var. Toplama bilgisayar gibiyim yemin ediyorum. Sağdan soldan topluyorum malzemeleri. Ne yapıyorsun lan? Bu da böyle. Totem de var. Altın da var. Çok iyi. Bu bayağı iyi oldu ki. Ben çok keyif alıyorum. İyi, böyle loot'un olmadığı oyunlarda karakterler hızlı hızlı ölüyor ya böyle. Bayağı iyi oluyor. Peki biz orada şeye baktık mı? Crafting table için bir loot'un içine baktık mı? Bakmadık. Ona da bakalım, ondan sonra tam gaz ile devam edelim arkadaşlar. Uuu, güzel oluyor valla. Neymiş buradaki? Aa, var. Crafting table için malzeme var. 3 tane crafting table yaptım ama Bakacağız. Kötü loot, kötü loot, kötü loot, kötü loot, kötü loot. Abo. Durun o zaman arkadaşlar. Ben bu ortamda risk almak istemiyorum. Oyunun en başında kimse görmeden noçumu yiyeyim ben. Tamam mı? Yedim noçumu. Şu anda gel gel gel. Sen buraya bir gel. Sen buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Oba. Sen buraya bir gel bakayım. Sen buraya yaklaş. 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 Lan oğlum tüh. Hop, suları kapattım. Kapattım suyunu. Kapattım suyunu. Kapattım suyunu. Kapattım. Kapattım. Kapattım suyunu. İşte bu. Harika be. Mükemmel oldu. Sulara bak. Bir sürü su almış psikopat herif. Durun arkadaşlar, buradan bakıyoruz. Diamond var mı? Var bir tane burada. Burada diamond var mı? Var, 4 tane. Çok iyi. Hemen seni gelelim bir alalım. Hemen seni gelelim bir alalım abi. Pantolonumuzu bir yapalım. Çok iyi. Buradan pantolon da getiriyorum. Hemen buradan keskinlik 2. Alevden çehreyi de yapıştırdım. Tamamdır, hemen buradan bakıyorum. Gel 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 gel, yaklaş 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 yaklaş. Keskinlik 2 var. Alevden çehre de var. Boom notchları da aldım. Koruma 4. Hadi. Hadi abim hadi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Enteresan bir maçtı. Lootları sağdan soldan toplaya toplaya fullledik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın.